Hepinize merhaba arkadaşlar.
Orada yap bir.
Bugün sizlerle birlikte marketin oyununu seveceğiz arkadaşlar. 10 tane oldu. 5 tanesi oldu. Arkadaşlar 3 tanesi burada. Diğerleri deniyor.
Evet arkadaşlar, yanında ben varım.
Ay, ay, ona bak şunlar.
Arkadaşlar zaten biliyorsunuz ben sizlere köpek.
Bak, aa, uyudum zannettim ha.
Uyansın arkadaşlar. Hadi Murat isimleriyle Murat arkadaşlar ben varım, bir de Murat'ın kuzeni.
Bayrağı.
Ana bu kim?
Tyson.
Ana bu kim?
Lan neydi bu? Mayra. Yok Tyson. Orta.
Evet, bir daha tanıt, bunun ismi ne?
Neydi?
Mayra.
Mayra.
Boyka.
Orta. Tyson.
Evet arkadaşlar bunun adı mezarcı Tyson. Bunun adı da Kraliçe Tyson. Onu da Kral Tyson.
Dongacık.
Kral Boyka arkadaşlar. Hadi bir de başladım.
Dikkat edin ısırmasına korsan.
Bir de başladım. Bir de başladım. Hadi nasıl? Hadi nasıl?
Evet, şimdi Dogukan abimin yanına giden bir köpek vardı.
Kraliçeyi ne yapıyorsun? Kam ayağını arkadaşlar. Arkadaşlar gelin. Arkadaşlar ben bu videoda çıkmakları istiyorum. Ne gibi şey ya? Ne bu arkadaşlar? Arkadaşlar köpekler çok tatlı ya.
Burka, Burka, Burka.
Dev yaladık ama yani haberin olsun. Arkadaşlar bu tarz.
Dogukan, bunun derisinden tutmamıza izin veriyor musun?
Neyse.
Şuradan.
Artık onu oradan tutmayın.
Acıyor.
Arkadaşlar iki kişi var ama istemiyorlar. Tam tutma. İsmimi de bir tane evli köpekler onlardı ama ismimi de deme.
Aldım, aldım.
Hiçbir şey mi deme. Tek bir tane evli köpek onlardı. İsmi de koysa onlardı. Gözü siyah.
İsmini biz koyabilir miyiz?
Arkadaşlar ama koysa onlardı.
Ne?
Zaten ismin doğduğundan beri koysam.
O koysa. Ne isimleri sevim deme.
İsmi anladım.
Aa!
Ha ben koydum.
Doğukan abi!
Tam isim. Tam şimdi siz koyabilirsiniz. Siz istediğiniz gibi.
Doğukan abi!
Siz koyun.
İsmi yalama.
Doğukan abi, anne şu kraliçe var ya, beni ısırıyordu.
Kanka ismi yalama. Yalama.
Aa tam.
Yalıcı. Yalıcı.
Arkadaşlar şu yatıyor arkadaşlar duracağım aldım. Şu yatıyor gördüğünüz.
Yok yatmıyor, gözleri açık.
Bunda gözleri açık atıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar uyatıyorum. Ama ben kaptı mı? Arkadaşlar.
Bak.
Ömer bir şey getirse git. Kraliçeyi getir.
Ne?
Öyle değil kanka.
Ben getiremem var ya.
Hop.
Biraz kraliçe bir şey. Aa! Arkadaşlar koptu bu. Benim dişim o. Aa! Koptu bu. Tyson bırak. Elimi bırak Tyson.
Bunun adı kapıcı.
Tyson elimi bırak.
Cıbarttı mı?
Öyle bir yer arkadaşlar.
Onu nasıl?
Ben sana
<laughs>
Uf.
Arkadaşlar bir dakika köpeği alabilir miyim?
Ben su içeceğim.
Yani videomuz bitsin size çeksin. Bir kapat videoyu. Hop.
Aa, tableti yalıyor.
Bir şey olmaz.
Arkadaşlar değil
Tableti yalasın, tableti yapıyor.
arkadaşlar bunlar su içmeye gidiyor. Sonra hemen geliyorum. Arkadaşlar şuraya getirsenize yavrularım. Onu da göstereceğim. Arkadaşlar arkadaşımdan dedim.
Gel Tüm abi gel.
Alacağım hemen bu arkadaşımıza göstereyim. Sonra gelemedim. Bunun adı niye koysan arkadaşlar? Maşallah evladımıza.
Çünkü adı doğduğundan beri korsan da ondan.
Arkadaşlar bunun adı koysan. Çünkü gözü siyah diyor koysan koyduk adı. Çok arkadaşlar yaramaz bir arkadaşlar.
Ben sana söylemeyeceğim. Doğduğundan beri ismi korsan.
Oha kapıyı ısırıyor. Isırıyor. Hayır bir Tyson geleni. Ay. Yok maylamış. Tyson büyük boykayı. Isırıyor dövüşüyor bunlar.
Bana geliyor gibi.
Şeye getir, gidin korsanı götürün. Ay biraz daldılar. Bunlar hangi? Arkadaşlar kardeşim Allah'a bakın. Bak. Arkadaşlar hepsi işte geldi. Ben de burada başlatıyorum.
Su içip gelmedim. Biraz da tuvalete gittim lan.
Telefonu kraliçeyi al. Kraliçe yoksa sen oluyor.
Ya bunlar manyak.
Bak bakın şu Tyson'ı sinir değilse sinirleniyor bak.
Ya bu neden gözlerini kapattı?
Oğlum bak ayaklarını şöyle birleştirsen
Aa gözünü.
Uyudum bak arkadaşlar, bu uyudu.
ayağına değdir.
Arkadaşlar uyudu.
Benim ayağıma değdir ayağını.
Ne yaptın?
Bu arka uyumak diye bir şey yok. Arkadaşlar bu erkek, bu da erkek, bu da kız arkadaşlar. Arkadaşlar babam orada.
Biz demedik mi? Fazla.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu bitiriyoruz değil mi?
Arkadaşlar like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Hadi bay bay arkadaşlar. Hadi bay bay arkadaşlar.
Ya ben kapatıyorum.